Dostlar merhaba. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi üç. Hasan Dağı'nın eteklerinde yıllar önce gelip gördüğümüz Karbeyaz diye bir otel var. O zaman yarım metruktu, şimdi işletiliyor. O zaman yine olmayan bir şey var. Buraya bir paraşüt tepesi inşa edilmiş. Paraşütçüler buradan şu aşağı düzlüğe uçuyorlar. Çok da iyi bir yer. Rüzgarı her zaman olan ve uçuş güzergahları çok güzel. Neredeyiz? Böyle bir yer. Şu gördüğünüz yüksek dağ Hasan Dağı, üç bin iki yüz altmış beş metre rakıma sahip. Yarın sabah namazını eda ettikten sonra inşallah on beş yıl aradan sonra tekrar bir zirve yapmayı düşünüyoruz. Ben bu sene çok idmanlı değilim. Hasan Bey ise inadına idmanlı. Bakalım peşi sıra gidebilecek miyim? Bir seyir terası var. Et balık lokantası şeklinde işletiliyor. Güzel kahvaltısı varmış. Bir Almanya'dan bir karavan var. Biz varız. Birkaç tane de paraşütçülerin vasıtaları var. En güzel yere masamı kurdum. Henüz teşkilat yarım yamalak, tam değil. Gün batımına doğru burada bir akşam yemeği yiyeceğiz. Daha sonra da karavanda istirahate çekileceğiz. Çünkü akşamları serin olduğunu biliyorum. Böyle bir dışarıda piknik ipin üzerinde bir şeyler pişirmeye çalışıyorum. Neymiş burada? Ha, ufak bir kavurma. Belki biraz sebze girer sonra içine. Euromobil bir karavan. Benim karavanla vasıta aynı vasıta. Fiat Ducato. Ama tabii çok özel bir yapım, çok güzel bir yapım aynı zamanda. Ya kısmet diyelim. Evet, Almancılarla birader, birader kırk otuz sekiz yıl Almanya'da kaldığı için hemşerileriyle muhabbet eder gibi muhabbet ediyorlar. Ben akşam yemeğini hazırlamaya gayret ediyorum. Yavaş yavaş akşam demleri başlıyor. Hasan Dağı'nın eteklerinde.
Akşam yemeği yiyeceğiz kısmetse. Hadi lan uzak dur benden. Şşt, abdestliyim. Otelin köpekleri rahat durmuyor. Ne var orada hacım?
Yemek.
Ne, ne yemek ama?
Ne bileyim senin şeyine
Ama yani hiç yemeğe gerek yok. Şu manzarayı görüyor musun? Bu yeter. Bu yükseklikte, bu havada. Rüzgar yok, bir şey yok. Her ne kadar mont giydiyse de az önce. Şu anda bahar gibi. Bir de bakalım yemeğimizde ne var. Ay maşallah. Yeter mi bacı bize? Yeter yeter. Fena değil.
senin bilmem de bana yeter.
Hasan Dağı'nda gün batımı. Güneş bizim seviyemizin altına düşmek üzere. Eğer ufuktaki bulutlar olmasaydı tam aşağıda kalıyor. Çay içmek için şu karelerin çekimi bitmeli tabi. Böyle bir yer işte. Paraşüt tepesi. Bu dağ bizim biraderin dağı, Hasan Dağı bu. Hasan bu tabi. Bu akşam burada karavanda yatacağız. Evet, üç yüz altmış derecelik bir dönüş aldık. Cidden muhteşem görünüyor. Burası paraşütçülerin kullandığı tepe. Geceyi bu Hasan Dağı'nın zirve eteklerine yakın bir yerde Karbeyaz Oteli'nin yanı başında karavan kampı yaparak geçirdik. Dün öğle saatlerinde gelmiştik. Akşam bu Aksaray ve köylerin ışıkları sarhoş ediciydi. Şimdi henüz erken bir saat. İşte uzak dur lan. Uzak dur benden. Lan. Ee, köpek bulaşmak istiyor. Af buyurun. Şu dağa doğru bir tırmanışa geçiyoruz. Rivayete göre. Gerçi biz yıllar önce bir sefer çıkmıştık. Ee, on beş yıl önce. Şimdi altı saat tırmanış, üç dört saatte de iniş olmak kaydıyla dokuz on saatlik bir dağ yürüyüşümüz var.
Bir paraşütçü arkadaşlarım burada bir arabası var. İleride Alman bir karavancı var. Otelin bu akşam müşterisi yok. Hafta sonu daha çok oluyorlar. Yol arkadaşım performansı yüksek. Hasan Yılmaz Bey. Zaman zaman benim sırt çantamı da almayı taahhüt etmiş artık, bakalım. Otelden yükseliyoruz yavaş yavaş. Şu uç noktadaki yüksek dağ Erciyes Dağı. Hemen sağa döndüğünüzde güneşin doğacağı nokta. Ve biz tırmanışa devam. Üç tane otelin köpeği var. Kaç tane dağcı çıkarsa dağcı grubu hepsiyle birlikte çıkıp iniyorlar. Dün bu şehir efsanesi bize anlatıldı. Çok inandırıcı gelmedi. Sabah baktılar ki biz harekete geçtik. Onlar tırmanışa başladılar. Önde bir yerlerde gidiyorlar. Yolu da takip ediyorlar. Güzergahı hiç şaşırmıyorlar. Ve güneş yüzünü gösterdi. Muhteşem. Almancı güneşe karşı durmuş hacı. Gün doğduğunda yatak odasına vuruyor ya bunlar. Şunlar eski taş yapı yayla evleri. Çokça da yayla evi var. Demek ki eski zaman insanları hayvancılık yaptığı için her aile gelmiş.
Köpekler bizi yanlış götürüyor.
Onları takip eden kim? Bakın biz yükseliyoruz. Köpekler de ya önümüzde ya sağda solda devam ediyorlar. Hacım yoruldun mu? Dönelim mi?
Dönmek yok ama yorulmadık demek de doğru değil.
<laughs> Ihlara'nın küçük baraj göleti güzel görünüyor. Şeyin, Helva Deresi'nin. Şimdi eteğine kadar gidip geri dönsek olmaz mı? Çok yüksek görünüyor. Tırmanışa devam. Nereden yükseldik? Onu da görelim. Gördüğünüz gibi otel aşağıda.
Bak hele. Hacı ben birazdan bunun sırtına bineceğim yoksa çıkamayacağım. Götüremez mi bu beni? Şu bana bak. Beni götürebiliyor mu lan?
Senin iflas ettiğini görse götürür, o sadakati gösterir.
Götürür. Evet.
Kırma bir kangal türü.
Otelden yükseliyoruz.
Malak malak mı yoksa ya?
Mala üç dakikalık bir molamız var. Biraz fotoğraf paylaşımı söz konusu. Oteli hala aşağıda görebiliyorsunuz. Biz yükselmeye devam ediyoruz. Güneş de bizimle beraber yükseliyor. Tepede buluşacağız güneşle hacım. Evet, gördüğünüz gibi iyice yaklaşmış vaziyetteyiz. Kayalık eteğe.
Tişörtlere ne olacak?
Yanımızda niye çantaya birer tişört koymadık?
Ya bak işte. <laughs> Çanta alıyor. Tişörtü var koymuyor.
Yedek, yedek bir tişört, bir <laughs> atlet bir şey almıyor.
Bunu da paylaşma bari. <laughs>
Paylaşacağım. Dağın eteğinde yedek tişört almadığımızın tartışmasını yapıyoruz. Çünkü sırılsıklam olmuşuz. Sabahın bu saatinde. Ah ihtiyarlık. Gençliğim gelseydi de seni şikayet etseydim. Hasan Dağı'na tırmanırken beni böyle mahcup ediyorsun. Kuş gibi adamdım be. Ne dersin hacım?
Yine öylesin ya.
Sen onu bana söyleme, bak daha daha nerede ha?
Daha uzun.
Daha o zirvelere çıkacaksın ha?
Belki de benim, benim gibi bu aradan çıkarım diyeceğim.
Ya yok ya. Tehlikeli ve çok dik bir yer.
Biraz gölge.
Çok dik. Dolayısıyla biz daha dağa çıkmaya çalışırken bizim yamaç paraşütçülerimiz bak zirve uçuşu gerçekleştirmeye başladılar. Bunlar ya sabah çok erkenden çıktılar ya gece çıktılar. Gece yukarıda çadır kurmuş olabilir bunlar. Ama çadır kurmazlar çünkü ikinci defa oraya çıkma şansları olmaz. Ben bir paraşüt alıyorum hacı. Bu keyfi yani Hasan Dağı'na çıkıp paraşütle de uçmadan paraşütsüz uçacağım bu sefer o zaman. Uçamaz mıyım?
Çağırsın.
Demiş ya, gaz uçar da bilmem kim uçmaz mı?
Ya bu nereye kadar uçacak ya? Bir saat havada kalıyor.
E o ta şeye gidecek ha.
Muhteşem bir keyif ya.
İşte tam keyif onunla.
Keklik sesi de geldi.
Gerçekten bir saat havada kaldım.
E nereye kayboldu onlar?
Kaybolmadı. Sağa doğru kay... Hayır bak yukarıdan güneşe doğru bak.
He, enteresan.
Hakikaten
Bir paraşütçü daha uçmaya başladı.
Dağa çıkmış. Kafasını yıkamış. Sabah güneşini beklemiş.
Müthiş bir şey ya. Genç ve idmanlılar tabii. Köyün berisindeki düzlük ha. Üzüm bağlarının olduğu yer. Nihayet kayalıklara ulaştık. Hasan Dağı'nın ufku muhteşem. Ve dağın iyice eteklerine geldik. Biz buradan dik çıkmıştık ama bu sefer niyetimiz öyle değil. Hasan Dağı tırmanışı aralıksız devam ediyor. üç saate yakındır tırmanıyoruz. Aşağı yukarı kayalıkların altına gelmiş vaziyetteyiz. Şurayı aşmamız lazım ama dikine çıkamıyoruz. Tehlikeli kaya devrilmeler oluyor. Sol taraftan yandan döneceğiz. Köpekler yolu biliyor zaten. Dostlar, otelde saat altıyı yirmi geçe otelden hareket ettik. Tırmandık, buraya geldik. on beş yıl önce daha gençtik tabii. Herkes şöyle sağdan gidip düz bir açıyla dönüş alırken kolay bir yerden, biz bu sefer asla buradan gitmeyiz dediğimiz halde katilin katli yaptığı mevkiye dönüp dolaşıp gelmesi gibi on beş yıl sonra yine aynı yere vurduk. İster inanın ister inanmayın, bu yokuşu çıkmak zorundayız artık. İş inada bindi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi epeyce yükseldik. yüz yüz elli metre tırmanışımız kaldı. Aşağısı otel. Bir kasaba vardı, ismini unuttum. Şurası Helva Deresi, göletin olduğu yer. Aşağıda güzel bir orman var. Şu bölgede epey dağ hareketli. Bayağı bir kaya düşmeleri olmuş. Depremde de biraz kopmuş gibi görünüyor. Üç tane köpek, otelin köpeği bize arkadaşlık yapıyor. Ekmeğimiz az. Yukarıda nasıl bölüşeceğiz düşünüyorum. Bak kırmızı tepeyi açmak üzere. Şurayı açtı bak. Aksaray Ovası boydan boya uzanıp gidiyor maşallah göz alabildiğine. Hasan Dağı'nın epey zirvesine yakındayız.
Böyle verelim.
Aşağıda şey görünüyor. Otel görünüyor.
Bu da istiyor. Bu da su istiyor Hüseyin. Dur dur dur. Bunda kalmadı su.
Köpekler su istiyor. Biraz vermiştik ama neyine?
Şeyimi ne yaptım? Kapağı.
Cebine koymuşsundur.
Yazık olur.
Şuraya da açtık mıydı? Zirveyi bulmuşuz demektir. yüz elli iki yüz metre. He?
Ben bu hayvana kıyamam.
Ver.
Sırtındaki çanta var.
Evet. Aa, bak tavşan nereden gidiyor bak. Bak bak sırtta.
Tavşan değil.
Tavşan. Azmin elinden bir şey kurtulmuyor. Kırmızı onu enseleyebilir oralardaysa. Sen de de ki tavşan değil. Ya tilki öyle koşmaz aç.
Kuşuna benzemiyor.
Zıplayarak gidiyor. Tilki o kadar diri olamaz. Neyse. Ne diyorduk? Azmin elinden bir şey kurtulmuyor. on beş yıl önce yaklaşık, yani kırk sekiz yaşındayken mi? kırk yedi kırk sekiz yaşlarındayken tırmanmışız Hasan Dağı'na. Şimdi yaş altmış dördün içindeyiz zannediyorum. Tekrar bir kendimizi tecrübe ettik. Biraz sola kayacağım. Şurada Karbeyaz Oteli'ni görüyorsunuz. Karavanımız orada. İşte tırmanışa geçtik. Pis de bir yerden tırmandık. İlk defa bu kadar zor bir yerden tırmanıyoruz şu şeyden. Yani resmen Perişan edecek bir tırmanış. Şu sağdaki kayalıkta kahvaltımızı yapacağız. Sonra dönüp şu bayrak tepesine gideceğiz. Zirve burası, en son yer. Ondan sonra inişe geçeceğiz. Evet. Hasan Dağı'nın zirvesindeyiz. Şurası çok eski bir barınak diyelim. Bir küçük bir konak gibi de olabilir.
Şu duvarlara bakarsan iyi bir şeye benziyor, konağa benziyor.
Konak ha. Burası Hasan Baba'nın kullandığı bir yer olarak. Hasan Dede mi, Hasan Baba mı?
Hasan Dede.
Hasan Dede. Bakın işte böyle yazılı taşlar var. Temel yapısı burası. Taşlar olduğu gibi yazılı. Eski insanlar yamanmış gelmiş burada bu yapıyı yapmış. O günün şartlarında. Şu karşı tepeye gitmedik çünkü tepeler bitecek gibi değil. Ana zirveye gidip bitireceğiz. İki tane bayrak görünüyor. Ana zirve orası. Hasan Dağı'nın zirvesi. Şu sırtta az önce bir kahvaltı yaptık. Sırt çantasından getirebildiğimiz kadarıyla. Yavaş yavaş Bayrak Tepesi'ne doğru gidiyoruz. Arka taraftan inişe geçeceğiz. Doğrusu altmış dört yaşına göre yaman bir tırmanış yaptık. Dağcıların kullandığı nispeten kolay yolu kullanmadık. Tam dik çıktık yani. Bir sırtta yürüyorum, her iki taraf uçurum. Bakıyor musunuz vaziyete? Üç tane köpek bize arkadaşlık yapıyor.
Ekmeğimizi bölüştük tabi. Ha, keyfin yerinde, karnın doydu. Az önce öyle durmuyordun. Hasan Dağı kraterinin ağzı şu gördüğünüz çukur. Etrafına püskürtmüş. Kayaları görüyorsunuz. Bir zirve tepe şurası. Bayrak Tepesi. Bir diğeri şu anda bizim üzerinde olduğumuz yer. Dağcı defterleri, hatıra defterleri burada. Bayrak yamulmuştu. Hasan Bey bayrak direğini sağlamlaştırıyor. Bir soğuk günler için ufak tefek bir sığınak yapmışlar kendilerine. Taştan. Burası da hatıra defterlerinin kardan, kıştan, yağmurdan muhafaza edildiği yer. Biz ilk geldiğimiz yer şu küçük olanı vardı. Şu anda artık o hizmet dışı kalmış. Yerine bu sacdan büyük olanı takmışlar. Hasan Dağı rakım üç bin iki yüz elli altı metre. Türkiye Dağcılık Federasyonu üç bin iki yüz altmış sekiz. Bu iki yüz elli altı.
Yani aralarında on iki metre.
Hmm. Şurada bir kitabe var. Bosna Hersek Türkiye Dernek Dostluk Köprüleri on altı beş iki bin yirmi üçte gelmişler. Bu sabit bir şey mi? Uçan bir şey mi? İyi sabitleştirmişler. Birazdan defteri çıkarıp bir hatıra yazacağız. Vatandaşın biri gözlüğünü burada, bir tarafı camı kırılınca kamyona far yapmış. Gördüğünüz gibi. Hacım bir daha altmış dört yaşında çıkılmaz deme ha. altmış dördün içindeyiz tabi. Şurası da şu nispeten düz olan çakıllı kısım da Küçük Hasan Dağı. Biz ona göre hayli yüksekteyiz tabi. İleride şu bulutların üstünden, sisin üzerinden burnu görünen dağ da Erciyes Dağı.
Şu silsile, şu yine ufukta görünen silsile, teğet halinde gördüğünüz silsile Bolkarlar. İnşallah buradan inersek şu istikametteki zirveye gideceğiz. Yani sisin kapladığı, sisin üzerinde burnu görünen dağlar. Hasan Dağı çıkışın bir dert, inişin bin dert. Yol arkadaşım şurada bir yere arka üstü selam verdi. Ben de korkuyorum, elimde bir de çekim de yapıyorum. He. Bu yol iyi değil. Biz buradan inelim. Hele bakalım. Abi baksana şuna. Yani iniş yolu da çok sıkıntılı. Şimdi bu uzun ve yüksek dağ, dağ tırmanışının dönüşünde yorulmadığımızı söylesek çok inandırıcı olmayacak. Biraz yorulduk şüphesiz. Ama cidden bu tarz tırmanışların belki de en zor güzergahlarından, şimdiki tabirle parkurlarından biridir. Hatta o kadar ki köpeğimizin birini dağda bırakmak zorunda kaldık. Gelemedi geri. Dinlenip gelecek akşamüstü.